Merhabalar, bugün sizlere SPSS programında nasıl point biserial korelasyon yapacağınızı göstereceğim. Yapılışı oldukça basit. Point biserial korelasyon bir dikotom, yani ikili kategoriden oluşan kategorik bir değişken, bir de sürekli değişken arasındaki ilişkiyi test ederken kullanılır. Siz bugüne kadar yaptığınız korelasyon analizlerinde iki sürekli değişken arasındaki ilişkiyi incelediniz. Ancak daha önce Türkiye menşeli hiçbir YouTube videosunda bir kategorik bir de sürekli değişken arasındaki ilişkinin korelasyonla test edilip edilmeyeceği gösterilmemişti. Genelde bununla ilgili lojistik regresyon kullanılır. Yanlış değildir. Eğer lojistik regresyon nedir merak ediyorsanız bununla ilgili kanalımızda güzel bir video var. Dileyenler bakabilirler. Ancak biz bugün lojistik regresyon haricinde bu ilişkiyi nasıl point biserial olarak test edeceğinizi korelasyon yöntemi kullanarak göstereceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Testin yapılışı oldukça basit. Öncelikle bütün hipotez testlerinde olduğu gibi verinin dağılımını kontrol etmeniz lazım. Eğer verinin normallik analizi nasıl yapılır bilmiyorsanız kanalımızda 3 tane video olması lazım. Dileyenler o videoları izleyebilirler. Ben şimdi burada normallik analizini yapmayacağım. Normal dağıldığını varsayarak testime devam edeceğim. Analyze'dan tıpkı korelasyon analizi yapıyormuş gibi Correlate'e geliniz. Buradan Bivariate kısmını tıkladığınızda böyle bir panel geliyor. Siz iki sürekli değişken arasındaki ilişkiyi burayla test ediyordunuz. İki sürekli değişkeninizi seçip sağ tarafa gönderiyor. Eğer dağılım normal ise Pearson, değilse Spearman'ı işaretleyip testinizi yapıyordunuz. Point biserial korelasyonda da aynı yolu kullanabilirsiniz. Sürekli değişkenimi ve dikotom kategorik değişkenlerimi, yani iki alt kategorisi olan evet hayır gibi sürekli değişkenlerimi sağ tarafa gönderdim. Ve buradan Options'tan ortalama ve standart sapmaları görmek istiyorum. Başka da burada yapmanız gereken herhangi bir şey yoktur. Şuralar default olarak işaretli gelir. Eğer dağılım normalse Pearson, değilse Spearman'ı işaretlemeniz gerekir. Bu two-tailed bir test, yani iki yönlü olarak hipotezinizi test eden bir yöntem. Dolayısıyla burada bırakırsanız hipotezinizi iki yönlü olarak, burada bırakırsanız hipotezinizi tek yönlü olarak test etmiş olursunuz. Dolayısıyla default olarak gelen two-tailed işaretini de bırakıyorum ve anlamlı korelasyonları benim için işaretle sekmesini işaretli bırakıp testime devam ediyorum. OK'ye tıkladığınızda böyle bir çıktı paneli gelir. İlk kısımda descriptive statistikler, yani tanımlayıcı veriler, ortalama, standart sapma ve katılımcı sayısını görebilirsiniz. Çıktının ortalaması, çıktı sürekli değişkenine ait ortalama 4,04, standart sapması ve 435 katılımcı varmış. İfade 1 ve 2'lerin de kendi içerisinde ortalamalarını görebilirsiniz. Bizim için önemli olan kısım burada korelasyon tablosu. Korelasyon tablosuna baktığınız zaman buradaki R değeri P değeri ve N değeri. Öncelikle dikkat etmeniz gereken yerler significant yani P değerleri. Burada dikkat ederseniz anlamlı bir ilişki yok. Buradaki P değerleri point biserial korelasyonun istatistiksel anlamlılık düzeyleri. Yani sizin sürekli değişkeniniz ile iki kategorili kategorik değişken arasındaki ilişkinin olup olmadığını ifade eden anlamlılık düzeyleri. Dolayısıyla sizin de eğer veri setinizde iki kategorili bir kategorik değişken, bir de sürekli değişken varsa bunlar arasındaki ilişkiyi bu şekilde test edebilirsiniz. Bunun yorumu ise şu şekilde arkadaşlar. Örneğin buraya bakacak olursak çıktı değişkeni ile ifade 1 arasında hafif düzeyde pozitif yönlü ve istatistiksel olarak anlamlı olmayan bir ilişki bulunmaktadır. Parantez içerisinde küçük r eşittir 0.038 noktalı virgül p eşittir 0.426 şeklinde yazabilirsiniz. Bu şekilde bir tablo okuması yapmanız hem tez danışmanınızı hem de bir makale hazırlıyorsanız makale değerlendirici hakemlerini ikna edecektir. Şimdi dilerseniz bu tablonun görsel haline bakalım. Bunun için de grafikten Scatter Dot Plot'a geleceksiniz ve basit saçılım grafiğini işaretleyip Define'a tıklamanız gerekiyor. Burada Y aksa sürekli değişkeninizi, X aksa ise kategorik değişkenini gönderip OK'ye tıkladığınızda böyle bir grafik gelir. Burada dikkat ederseniz ifade 1, 1 ve 2 olmak üzere iki kategoriden oluştuğundan yalnızca böyle bir görünüm var. Buradaki ilişkinin hangi yönlü olduğunu, yani negatif mi pozitif mi olduğunu ben zaten şuradan görmüştüm. Ama bunu görsel olarak da görmek isterseniz bu grafiğin üzerine çift tıklayıp çift tıkladığınızda böyle bir arayüz gelir. Buradan yapmanız gereken şey yalnızca öncelikle şu matrix'i kaldırdım. Daha sonra buradan lineer bir fit line çiz kısmının işaretli olduğuna emin oldum. Daha sonra buradan close'a tıkladığımda ve burayı kapattığımda artık ilişkinin yönünü görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hafif düzeyde yukarıya doğru, yani pozitif bir korelasyon var. Ben de zaten burada çok hafif düzeyde ve istatistiksel olarak anlamlı olmayan pozitif bir korelasyon olduğunu görmüştüm. Hafif düzeyde olduğunu buradaki küçük r değerinden anlıyorum. Anlamlı olup olmadığını ise significant satırındaki buradaki 0.426'dan anlıyorum. Eğer burası 0.05'ten küçük olmuş olsaydı bu ilişki anlamlı ve o durumda muhtemelen benim buradaki R değerim yükselecekti. Yani orta veya güçlü bir korelasyon, güçlü bir ilişki vardır diyebilecektim. Bu yöntemle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum lisansüstü çalışmalarınızda ve postdoc araştırmalarınızda faydasını görürsünüz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dileyenler bizleri katıl butonundan veya Patreon'dan istediği miktarda ve sürede destekleyebilirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.